Tuniciğim kahven.
Ay müdürüm, bu işler size mi kaldı? Ben full mahcubiyet biliyorsun.
Talip saç tıraşına gitti. Artık bir dalgası mı var, bir karı kız işi mi var bilemem. Ben bakıyorum çay ocağına. Elime mi yapışır canım?
<laughs> Müdürüm, benim bir maruzatım olacak. <laughs> Benim bu sene 3 haftalık yıllık iznim var. <laughs> Ama annem çok rahatsız. Onun tedavisi için 3 hafta şehir dışında olmam gerekiyor. Yani bana tatil kalmıyor.
Geçmiş olsun Tuni. Nesi var annen? Ameliyat falan mı olacak?
Ah müdürüm. <laughs> Ameliyatta geçse bir sürü hastalığı var.
Yapma ya.
Öncesinde ayağındaki topuk dikeni için bir hafta kaplıcaya gideceğiz. Yüzündeki güneş lekeleri için bir hafta spa'ya gideceğiz. Lazer uygulanacak. Yüzdeki lazer kızarıklığı bir haftada iyileşiyormuş. O yüzden evden çıkamayacağız. <laughs> Ona ben bakacağım. Kıyamisu yoksa evde çok sıkılır. Ardından da bir batık işi var.
Ne Batu? Deniz altında mı?
Evet müdürüm. Annem dalgıç. Titanic'e inip inceleme yapacak.
Ne?
Kız seni Allah belanı vermesin. Kız ayak tırnağında batık var. Onun tedavisi olacak. O da nereden baksan bir hafta sürer. <laughs> Yani ben 3 hafta hasta bakacağım. Diyorum ki şu yıllık iznimi 4 haftaya çıkarsak da ben de bir haftacık tatil yapsam ha?
Tabii ki sevgili Tuni. Öncelik senin moral ve motivasyonun.
Hı. Şuraya bir imza alabilir miyim o zaman?
Öte yandan benim moral ve motivasyonum da önemli. Misal ben ayın elemanı seçilsem. Hı, belki çocukça ama insan seviniyor böyle şeylere. Ha Tuni?
Tabii ki.
Değil mi?
Evet.
Ne diyorsun?
Öyle.
Mesela ayın elemanı ben seçilsem.
Değil mi?
Ya da kimin hakkıysa.
Bence de.
Ama bence benim hakkım.
Kesinlikle.
Say mı diyorum?
Tabii ki müdürüm. Benim oyum sizden yanadır.
Yaşa koca yürekli, koca saçlı çocuk.
İmza.
Hemen.
Nasıl? Dün gece gelip son ütücülere mi yardım etmiş? Ay.
Ay eli falan da yanmış kıyamisu'nun. <laughs>
Hay Allah. Bugün 1 Nisan. Nasıl şakaydı diyeceğiz ha? Ay ne yaptık biz ya?
Müdürüm, siz bu ayın elemanı olayını çok ciddiye almadınız değil mi?
Ha, sonuçta mühim olan şakalar şudur budur değil mi? Özellikle şakalar. <laughs> Aman ağzımızın tadı olsun da be. <laughs> Ha?
Tabii canım, ben zaten işin manevi tarafındayım. Yoksa ben o 5000 lirayı almışım, harcamışım. Böyle elimde tutmuşum. Şöyle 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 saymışım. Bankaya yatırmışım. İnternetten girip hesabımda görmüşüm. Yavaş yavaş aylara bölüp harcamışım. Ne ki?
Evet değil mi? Önemli olan şuradaki resmin anısı.
5000 lira da bir şey de değil. 1298 dolar ediyor. O değil konu. Konu burada sevildiğini hissetmek.
Yani kesinlikle bu. Ha.
Zaten içimizi ısıtan şey o. Yoksa ben o 5000 liranın ki 1041 euro ediyor. Ben o 5000 liranın bir kısmıyla kendime indirimden kışın ayağımı ısıtacak bir ayakkabı almışım. Ne ki o?
Aman canım sonra evde koyacak yer bulamıyoruz. Maldır sonuçta. <laughs>
Maldır yani. Ama şu sandık sevgidir.
Bravo müdürüm.
Sevgi nedir?
Yemektir.
Aynı zamanda yemektir. Yemektir yani. Alırsın şöyle aileni, gidersin bir kebapçıya. Nereden baksan kişi başı 40 lira. Tatlısıyla, şusuyla, busuyla. Ne iyi olur, ne güzel olur. Ama o değil. Şu sandıktan çıkacak sonuç benim için demokrasidir. Olay bu. Şunu şuraya bırakayım da. Bir yüzümü yıkayayım, biraz yoruldum ya.
Bittik. Bittik.
Gideceğiz Cengiz Bey'e. Biz böyle bir münasebetsizlik yaptık, bakın çaresine diyeceğiz. Kız vallahi işimiz rast gitmez. Böyle çarpılır kalırız. Mahvoluruz.
Öyle yapalım biz. Öyle yapalım canım.
Evet, bu da Yaşar. Benim saydığım kadarıyla zaten %50'nin üstü Yaşar. Evet arkadaşlar, ayın elemanı belli oldu.
Allah! Çok güzel bir gün.
Tamam Yaşar.
Arkadaşlar, inanın bu sevgi her şeye değer. Ve buradaki para ödülü hiç önemli değildi.
Ne para ödülü? Para ödülü mü vardı?
Yaşar'cığım bir gelir misin ofise? Sen de bir şey konuşacağım. Bir iki dakika bir gel. Gel canım, gel. Gel canım, gel.
Bittik.
Kötüyüz.
Cengiz Bey, içeride arkadaşlar ödül mödül yok gibi bir şeyler diyorlardı ama.
Yo var. Olmaz mı ya? <laughs> Herhalde onların haberi yoktu. 5000 lira ödül senin Yaşar. Buyur. Güle güle harca.
Şu an sevinçten delirebilirim. Ama tabii seçilmiş olduğum için maddiyattan dolayı değil.
Tabii canım, tabii öyle de. Yani olsun, bir şeyler alırsın yine Yaşar. Sen bu ödülü çoktan hak ettin.
Sağ olun. Ben aslında anlıyorum konuyu. Vallahi çok iyi bir insansınız Cengiz Bey.
Niye ya? Ödül senin, benimle ne alakası var? <laughs>
Bence biraz var.
Yok canım aman. Neyse tamam hadi uzatmayalım konuyu da şuna bir imza atıver aradan çıksın canım.
O neydi efendim?
Bu şey işte ya, her ay muhasebeden istiyorlar ya maaşım yattı diye. Ödülünü de verdim işte. 1 Nisan 2018 itibariyle şirketten herhangi bir alacağım yoktur diye öyle prosedürden bir şey işte. Canım atıver.
Tabii efendim. Niye bunlarla siz uğraşıyorsunuz efendim?
Zevk alıyorum Yaşar. Zevk alıyorum. Ben de böyleyim işte.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.